Renkli neon tabelalar altında boş sokaklar, kalabalık partideki yalnızlıklar, bir anlık kahkahaların ardından çöken sessizlikler. Bojack Horseman, Ağustos iki bin on dörtte yayın hayatına başlayan bir animasyon dizisi. La Fontaine masallarındaki gibi hayvanların konuştuğu, renkli çizimleri ve Hollywood'da bilinen birçok oyuncunun da hayvan karakterleriyle özdeştirildiği bir eser. Bu, Bojack Horseman'ın görünen tarafı. Fakat bir de dizinin taşıdığı semboller, ideolojiler, felsefi altyapılar ve toplumsal karşıtlıklar bulunuyor. Bunları da sahip olduğu ana karakterlerle bizlere sunuyor. Felsefi kısmını gizlemek için kara komediyi kullanan Bojack Horseman, günümüz toplumunun başarı kavramını Amerikan rüyasının ölmesiyle yorumluyor. Başarıdan mutluluğa geçişin garanti olmadığını, toplumun bize çizdiği yolların çoğu zaman hiçbir yere çıkmadığını her bir karakter üzerinden farklı felsefi kavramlarla anlatıyor. Bunu da her karaktere bir psikolojik durum, felsefi bir karşılık ve yaşanan olaylara atfedilen anlamlarla sağlıyor. Yapımı sadece bir animasyon dizisi olarak değerlendirmemiz o yüzden mümkün değil. Üç kademeli, çok derin bir eser ile karşı karşıyayız. Birincisi ana olay örgüsü, ikincisi karakterlerin olaylar ile olan ilişkisi, üçüncüsü altyapıda sunulan simgeler. Yani yapımı sosyoloji, psikoloji ve felsefeden faydalanmadan incelememiz maalesef mümkün değil. Ödev ahlakı, şöhret, kimlik krizi, yalnızlık ve anlam arayışı. Bu bölümde sadece BoJack'in değil, onunla birlikte kendi zamanımızın, kendi hikayemizin de izini süreceğiz. Çünkü bazen bir karakteri anlamak, kendimizi anlamaya yaklaşmaktır. Karşınızda Bojack Horseman. Bojack Horseman aslında bir çöküşün anatomisi. Modern yüzyılda bir insanın hayal edip ulaşabileceği her şeyi elde eden bir adamın, kendi yarattığı krallığın içindeki narsist duvarlarından oluşan labirentte kaybolmasını konu alıyor. O yüzden eserimizi alışılagelmiş kahramanın yolculuğu mitosundan ayırarak değerlendirmemiz daha doğru olacak. Çünkü bu bir kahramanın ya da anti kahramanın hikayesi değil. Konumuz varoluşun ta kendisi. Bu evrende La Fontaine'den miras kalan konuşan hayvanlar sadece birer mizah aracı değil. Toplumun farklı yüzlerini, kırık ruhlarını ve kimlik arayışını temsil eden figürler. Hayvanlar ile özdeştirdiğimiz davranışları doğrudan bu karakterlere yansıtmayı amaçlayan bir yol izlenmiş. Metaforlar bununla da sınırlı değil. Amerikan rüyasının ölümünden bireysel başarısızlık korkusuna, aşkın anlam arayışından varoluşsal boşluğa kadar uzanan geniş bir sorgu zinciri izleyiciyi bekliyor. Bunu da günümüz Hollywood'un düştüğü post-kapitalizm batağını gözümüze sokarak yapıyor. Dizinin en derin ekseni varoluşçuluk. Paul Sartre'nin varoluş özden önce gelir öğretisini BoJack'in her hareketinde gözlemliyoruz. Bojack kendisine bir kimlik sunulmadan dünyaya atılmış bir varlık gibi yaptığı seçimler ve hatalarla kendi özünü, kendi cehennemini yaratıyor. İçten içe iyi biri olduğunu savunuyor fakat tam da Sartre'nin bahsettiği gibi insan yaptığı seçimlerden ibarettir.
Bu dünyada kimse doğuştan iyi ya da kötü değil. Dizide her karakterin, her zaafın, her pişmanlığın ardında bir seçim zinciri yatıyor. Her seçim daha fazla sorumluluk ve kendince sonuçları da yanında getiriyor. Burada da bir diğer kavram bizi karşılıyor. Albert Camus'un absürdizm anlayışı da dizinin derin damarlarından biri. Camus, hayatın özünde anlamsız olduğunu ama buna rağmen insanın direnmesi gerektiğini savunur. Bojack ise bu anlamsızlığa karşı farklı savunma mekanizmaları geliştirir. Bağımlılıklar, ilişkilere yüklediği abartılı anlamlar, kendini sabote etme döngüleri. Oysa BoJack'in trajedisi hiçbir zaman kaçış planının kalıcı olmamasıdır. Tıpkı Camus'un Sisyphos'u gibi. Bojack her gün kayasını tepeye iter ve her gün kaya yeniden aşağı yuvarlanır. Dizinin belki de en dokunaklı yönlerinden biri mutluluk ve başarı anlatısının Amerikan Rüyası gibi içinde çürüyüşünü anlatması. Başarı, şöhret, para, hepsine sahip olsan bile içindeki boşluk dolmaz. Hatta BoJack'in hayatı bize şunu söyler: başarıya ulaşmak yalnızca o boşluğu daha görünür hale getirir. Burada Friedrich Nietzsche'nin boşluğa baktığında boşluğun da sana baktığı söylediği noktaya geliriz. Bojack hep daha büyük başarılara ulaştıkça daha büyük bir hiçlik duygusuna hapsolur. Çünkü temelde hiçbir amacın, hiçbir ilişkinin, hiçbir ödülün ruhundaki derin yarayı kapatmaya gücü yetmez. BoJack'in hayatı doğuştan bir anlam ya da kader taşımadığı için yaptığı seçimlerin doğrudan sonucudur. Başarıyı tatmış, parayı kazanmış, ünlü olmuş ama tüm bunların sonucunda bir anlam bulamamış biri. İşte tam bu noktada Sartre'nin insan özgür olmaya mahkumdur sözü devreye giriyor. Bojack hayatındaki tüm adımların sorumluluğunu taşımak zorunda ama bu özgürlük ona mutluluk değil, sonsuz bir suçluluk ve pişmanlık duygusu getiriyor. Bojack yaptığı hatalarla geçmişini ve travmalarını suçluyor. Haklı olduğu yerler olsa da insan yaptığı eylemlerden kendisi sorumludur. O yüzden Bojack de her zaman bir aile arayışında olur. Bir babanın sevgisizliği, bir annenin duygusal eksikliğini yarattığı boşluğu, çektiği bir T V dizisindeki yapay karakterlerin senarist tarafından yazılan metinlerle doldurur. Bağımlılıkları, alkol, uyuşturucu, onaylanma arzusu yaranın üstünde geçici çözümlerle kapatmaya çalışmaktan ibarettir. Ancak her defasında yara kanar. BoJack'in kendini sabote etmesi bir tür ben zaten sevilmeye layık değilim inancının dışa vurumudur. Her zaman hayatında bir iyileşme emaresi görünse de o anı sabote ederek kendini cezalandırır. Fakat Bojack başlı başına çok güçlü bir karakter anatomisi sunsa da dizi BoJack'ten ibaret değildir. Hollywood veya dizideki ismiyle Hollywood bu dizide sadece bir şehir değil, modern toplumun sahte idealarının bir sahnesi olarak bize birçok karakter sunar. İnsanların taşıdığı maskeler, içerisinde çıkar taşıyan yüzlerini gizlemek içindir. Bu yeni toplum, başarıya tapan, başarısızlığı ise affetmeyen bir kültür inşa eder. BoJack'in kariyerindeki düşüş, bu kültürel yıkımın bireysel bir örneğidir. Karakterlerimize de kısaca değinecek olursak, Bojack Horseman, Bojack tam anlamıyla absürt kahramandır. Albert Camus'un Sisyphos miti gibi her gün kayayı tepeye itmesi gerektiğini bilen ama dağılan dikkatiyle hiçbir zaman ödev ahlakını yerine getiremeyen biridir. Yüklediği anlama karşılık geldiğini gördüğünde ise oluşan sorumluluktan korkar ve kendini tekrar boşluğa bırakır. Bojack için asıl trajedi ölüm değil, yaşamaktır. Çünkü her yeni gün kendi başarısızlığının yeniden yüzüne çarpması demektir. Prenses Carolyn. Prenses Carolyn, Bojack Horseman evreninin en gerçekçi, en travmatik ama bir o kadar da dirençli karakterlerinden birisidir. Dışarıdan bakıldığında her zaman ayakta duran, her işin altından kalkabilen, her soruna çözüm bulan kusursuz bir menajerdir. Ama bu parlak vitrinin arkasında parçalanmış bir kimlik ve bastırılmış hayaller gizli. Carolyn, varoluşunun temelini kontrol illüzyonuna inşa etmiş biri. Başarılıysan iyisindir yalanına inanmış ve bu yalanla tüm hayatını dizayn etmiş. Oysa derinlerde kariyerindeki her terfi, her temsil ettiği yıldız onun gerçek yalnızlığını daha da görünür kılar. Prenses Caroline'ın en trajik yönü mutluluğu hep gelecekte bir yerde aramasında saklı. Başardığında mutlu olacağına, düzen kurduğunda huzuru bulacağına inanır. Ancak başarılar birikir, görevler tamamlanır ve huzur yine de yerine gelmez. Çünkü Sartre'nin de dediği gibi özümüzü dış başarıları tanımladığımızda kendi varoluşumuzla gerçek bir bağ kuramayız. Onun çocuk istemesi bile bu döngünün bir parçası. Bir bebek kendi hayatının kırık döngüsünde anlam katacak bir sembol gibi durur gözünde. Tıpkı bir başarı hikayesi gibi. Ebeveynlik fikrini de mükemmel bir proje gibi görür. Ancak hayat projelendirilebilecek bir şey değil ve dizide en çok acıttığı yerde tam burası olur. Prenses Caroline'ın öyküsü tam anlamıyla kapitalist bireyin ruhsal yıkım hikayesine dönüşür. Her şeyin üstesinden gelen güçlü kadın imajı altında kimsenin taşıyamayacağı bir yalnızlık ve sürekli ertelenen bir içsel huzur arayışı yatar. Final bölümünde Caroline'ın en insani tarafı açığa çıkar. Başarılı olabilir, ayakta kalabilir, güçlü durabilir ama bunlardan hiçbiri bir akşam işten eve döndüğünde mutlu olmasını sağlamaz. Çünkü onun savaşı başkalarıyla değil, kendine karşı ve belki de Bojack evrenindeki en sessiz, en derin dramı yaşayan karakter de bu yüzden Prenses Carolyn olmuştur. Todd Chavez. Todd Chavez, Bojack Horseman evreninin görünürdeki en hafif, en renkli karakterlerinden biri. Sürekli absürt projelere atılan, uçuk fikirler peşinde koşan, dağınık, kaygısız bir hayat süren biri gibi gözükür. Ancak yüzeyin hemen altında Todd aslında dizinin en varoluşsal bütünlüğe sahip karakterlerinden biridir. Todd, sistemin beklentilerini reddeden modern bir anti karakter figürüdür. İş, başarı, şöhret gibi kavramlara sahip olmak gibi bir arzusu yoktur. Bu da onu modern toplumun dayattığı başarı eşittir değer denkleminden azade kılar. Todd'un gerçek özgürlüğü hiçbir tanıma, hiçbir kalıba sığmamasından gelir. Bir işte istikrar aramaz, İlişkilerde geleneksel beklentileri sürdürmez. Hatta kimlik konusunda bile özgür bir keşif halindedir. Onun hayatındaki sürekli başarısız olan girişimler aslında birer başarısızlık değildir. Çünkü Todd'un hayatındaki amacı bir sonuca ulaşmak değil, oynamak, keşfetmek ve deneyimlemektir.
Camus'un absürt kahramanına en çok yaklaşan karakter belki de Todd'dur. Hayatın saçmalığını kabul eden ve buna rağmen gülerek devam eden biri. Todd'un cinsellik ve kimlik üzerine yaşadığı keşifler de dizinin en kıymetli, en sessiz dönüşüm hikayelerinden biridir. Aseksüelliğini kabullenmesi, modern toplumun romantik ilişki kurmazsan eksiksin önermesine başkaldırıdır. Ve bu kabulleniş süreci herhangi bir dram ya da trajedi üzerinden değil, küçük, insani ve samimi anlar üzerinden işlenir. Todd kendi varoluşunu başkalarının tanımlarıyla değil, kendi iç sesiyle kurar. Bu yönüyle Sartre'nin özgür olmaya mahkum insan tanımının ideal örneğidir. Başkalarının beklentilerini sırtında taşımayan, kendi hatalarında, kendi seçimlerinde de sahiplenen bir varlık görüntüsü çizer. Fakat Todd'un özgürlüğü onun hiçbir acı yaşamadığı anlamına gelmez. Zaman zaman yalnızlık çeker, aidiyet arayışına girer. Fakat Todd diğer karakterlerin aksine içsel boşluklara karıştığında onu hemen dolduracak sahte çözümler aramaz. Onun çözümü hayatın akışına güvenmek, saçmalığı kabullenmek ve yine de ilerlemeye devam etmektir. Todd'un evrimi BoJack evrenindeki en sessiz ama en devrimci anlatıdır. Çünkü o hiçbir zaman kurtarılması gereken bir karakter değildir. Kendi varoluşunu kurtuluş hikayelerine ihtiyaç duymadan yaşar. Ve belki de bu yüzden BoJack'in aksine Todd her sabah uyanıp hayata küçük bir gülümsemeyle yeniden başlar. Diane Nguyen. Diane Nguyen, Bojack Horseman evreninin en insani, en kırılgan ama aynı zamanda en entelektüel karakteridir. O izleyiciler olarak bizlerin yansımasıdır. Dizideki neredeyse herkesin aksine yalnızca kendi iç hesaplaşmalarıyla değil, toplumun dayattığı rollerle de savaşan bir figürdür. Kendisine sunulan kimlikleri reddeden, kendi yolunu çizmeye çalışan bir kadındır. Çocukluğunda Bojack gibi yaşadığı sevgisizlik, şiddet ve küçümsenme onun yetişkin hayatında sürekli kendini kanıtlama ihtiyacının temelidir. Fakat bu ihtiyacın tatmini neredeyse imkansızdır. Çünkü bir zamanlar ailesinden, şimdi ise toplumdan onay beklemektedir. Ama hiçbir zaman tam anlamıyla o onayı alabileceği bir dünya yoktur. Diane hayatının çoğunu doğru şeyi yapmak için uğraşarak geçirir. Doğruluk, adalet, empati gibi kavramlara sıkı sıkıya bağlıdır. Ancak kendi idealleriyle yaşadığı gerçeklik arasındaki uçurum büyüdükçe o da Camus'un absürt kavramıyla karşı karşıya kalır. Dünya adaletsizdir, insanlar bencildir ve çoğu zaman doğru olmak yalnız kalmak demektir. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Diane, depresyonla verdiği savaş psikolojik açıdan benzersiz bir şekilde işlenir. Bu savaş sessiz, kademeli ve görünmezdir. Tıpkı gerçek hayattaki gibi. Diane bir noktada hayatındaki hiçbir şeyin onu mutlu edemeyeceğini fark eder. Ne iyi bir iş, ne ideal bir partner, ne de yazdığı kitaplar. Çünkü mutluluk dış dünyadan gelen bir ödül değil, içeriden inşa edilmesi gereken kırılgan bir yapıdır.
Bu süreçte Diane, klasik kişisel gelişim anlatısına da karşı çıkar. Bir sabah uyanıp daha iyi biri olamazsın der. İyileşmek uzun, sancılı ve zaman alan görünmez adımlardan oluşan bir yolculuktur. Bojack'in bir günde değişemezsin sözüne karşılık Diane, ama yine de her gün denemelisin mesajını taşır. Diane'in en güçlü temalarından biri kimlik krizidir. Vietnam kökenli olması Hollywood'da kendisine yüklenen etnik yazar kimliğiyle çatışır. Kendi kimliğini tüketim kültürüne malzeme etmekten nefret eder ama buna direnmenin yollarını da her zaman bulamaz. Özünde Diane, hayatın absürtlüğünü kabul etmekte zorlanan bir karakterdir. Adaletin olmadığı bir dünyada dürüst olmaya çalışmanın yüküyle ezilir. Bojack ile ilişkisi de bu çelişkilerin sahnesidir. Diane, Bojack'ten hem nefret eder hem de ona derin bir şefkat besler. Çünkü onun karakterindeki karanlık tarafı görebildiğini bilir. Bojack de Diane'i kendi iç karanlığında bir pusula olarak görür. Ama ikisi de birbirlerinin kurtarıcısı olamayacak kadar kırık ve yorgundur. Diane'in en acı verici farkındalığı hiçbir şeyin, hiçbir kitap, hiçbir doğru davranış, hiçbir iyi niyetin onu tamir edemeyecek olmasıdır. Bu yüzden final sezonunda Diane, büyük kahramanlık hikayelerinden, dünyayı kurtarma arzularından vazgeçer. Bunun yerine kendi küçük hayatını, küçük anılarını inşa etmeye karar verir. Basit bir iş, sevdiği biriyle kurduğu sade bir ilişki ve kendini parçalamadan yaşamayı öğrenmek. Ve belki de bu Bojack evrenindeki en büyük zaferdir. Dünyayı değiştirmeye çalışmak yerine kendinle barış içinde yaşayacak bir alan yaratabilmek. Diane ve bu bütün devrimlerin en sessiz ama en cesur olanıdır. mister Peanutbutter. mister Peanutbutter ilk bakışta her şeyin tam tersi gibi durur. O hep güler, enerjiktir, iyimserdir. Ama işte tam da bu yüzden Bojack evreninde varlığı daha derin ve daha ironik bir soru işareti yaratır. Çünkü bu dünyada sürekli mutlu olmak en az depresyon kadar sorgulanması gereken bir durumdur. mister Peanutbutter bir labrador köpeği olarak yansıtılır. Tıpkı köpeğin genetik özellikleri gibi onun da karakteri sadık, oyuncu, insanları memnun etmeye koşullanmış bir karakterdir. Dizinin ilk sezonlarında neredeyse bir mutluluk karikatürü gibi çizilse de ilerleyen bölümlerde onun da alt katmanları olduğunu fark ederiz. mister Peanut Butter'ın mutluluğu bir farkındalık değil, bir kaçıştır. Kendiyle hayatın gerçeklerini yüzleşmek yerine sürekli yeni projeler, evlilikler, ilişkiler ve girişimlere atılır. Çünkü eğer durursa boşluklarla karşılaşacaktır. Ve boşluklarla karşılaşmak onu kendi varoluşunun anlamsızlığıyla yüzleştirecektir. Başka bir açıdan bakacak olursak mister Peanutbutter tam anlamıyla Camus'un tarif ettiği absürt adamın karikatürize halidir. Evrenin ilgisizliğini ve hayatın saçmalığı karşısında isyan etmek ya da yıkılmak yerine umursamadan eğlenmeye devam eder. Ya da en azından görünürde bunu yapar. Çünkü onun çözümü basittir. Anlam aramamak ve böylece hayatı sonsuz bir dikkat dağınıklığı haline gelir. Örneğin mister Peanutbutter birçok evlilik yapar. Bu evliliklerin her birine sanki ömür boyu sürecekmiş gibi başlar. Ama hepsi aynı şekilde biter. İlişkinin ilk heyecanı söner sönmez. Mutsuzluğun gerçekleriyle başa çıkamadığı için başka bir hayata doğru koşar.
Mutluluk sürekli hareket ederek varlığının anlamını unutmak değil, bazen durup o anlamı aramaktır. mister Peanutbutter ise duramaz. Çünkü durmak düşünmek demektir. Düşünmek ise mutsuzluk riskini beraberinde getirir. mister Peanutbutter'ın trajedisi ise BoJack'in trajedisinden farklıdır. Bojack içindeki karanlıkla savaşır ve çoğu zaman yenilir. mister Peanutbutter ise karanlığı hiçbir zaman görmek istemez. mister Peanutbutter'ın hikayesi modern hayatın en tehlikeli yanlarından birini anlatır. Sürekli mutlu olamazsın. Bojack Horseman bize bir hikaye anlatmadı. Bize bir hayatın, hayatların, hayatlarımızın ağırlığını gösterdi. Her karakter kendi içinde bir yıkım hikayesi, birer direniş denemesi taşır. Ve bu hikayede en gerçek olan şey mutlak zaferin, büyük kurtuluşların, tamamlanmamış mutlu sonların olmayışıydı. Bojack Horseman varoluşun acısını umutla, mizahla, bazen saçmalıkla ama en çok da insan olmakla anlattı. Çünkü yaşamak bazen tekrar tekrar yanlış yapmak, tekrar tekrar kaybetmek ama yine de ertesi sabah uyanıp bir adım daha atmaya çalışmaktır. Tıpkı Sisyphos gibi. Kendi karanlığımızla yüzleşmeden, kendi yüklerimizi taşımadan, kendi varoluşumuzun sorumluluğunu almadan hiçbir yere varamayız. Bojack Horseman bize hayatın belki de en büyük gerçeğini hatırlatır. Mükemmel iyileşmeler yok, mükemmel mutluluklar yok, mükemmel final sahneleri yok ama yaşamak yine de devam eder. Ve bazen en büyük zafer sadece devam edebilmektir.